Beko bir dünya markası. Sen de serinlemek istiyorsan Beko inverter 31225 almalısın. Üşüdüysen ısınabilirsin. Arkadaşlar hoş geldiniz canlar ciğerler. Şimdi biz bir tane havadar almıştık. Havadar değil mi hanımefendi? Havadar almıştık. Ne oldu? Aldık onu. Çok güzel büyük hayallerle şuradan izleyebilirsiniz. Nasıl dumur bir şey olduk. Oradan bakabilirsiniz. Hemen geri verdik. Dedik biz klima almak istiyoruz. Ondan sonra gittik. Odamızın metrekaresini ölçtük önce. Şimdi klima alacak olanlar nelere dikkat etmeliler? Klima alacaksan eğer markaya, bir dünya markası Beko. Klimamıza bir yakın çekin lütfen. Yani bir yakın çekin. Tamam. Tamam. Yani klima işte. Bana dönelim. Bana dönelim. Bana dönelim. Evet. Yani şimdi dikkat etmeniz gereken birkaç tane unsur var. Nedir? Odanızın büyüklüğü. Bizim odamız 16 metrekare. Şimdi 16 metrekare bir odaya ne gerekiyor? 12 binlik bir klima ideal. 12 binlik mi? Kaç bu?
12, kaç metrekareydi?
16 metrekare 12 bin.
9 binlik
Bizim aldığımız ki 9 binlik. Ama biz dedik ki 12 binlik alalım. Evet. Siz de odanıza göre ne yapacaksınız?
ama güneş görüyor şu an o yüzden.
İki unsur var. Güneşi, yani saat 11'den sonra mı alıyor? 11'e kadar mı güneş geliyor? Telefon çalıyor. Belki Beko'dur. Yani odanıza göre ölçüleri ayarlıyorsunuz abiciğim. Güneş alıyorsa biraz daha yüksek alacaksın. 12.000 falan. Telefon çaldı. <laughs> Oradan yani. Şimdi kopyayı da çektik. Evet arkadaşlar, ev tipi klima. Piyasa değeri 4100. Kıyacaksın parayı, alacaksın. Eve bir geleceksin, evde diyecekler klima istiyorum ben. Havadan alacaksın, ötmedi. Bir daha alacaksın, klima almamız şart değil mi? <laughs> Yani şimdi genişliği 83.7 santim. Derinlik 18.9 gösterelim. Yükseklik 30.8 santim. Dijital göstergesi var. Hemen şöyle bir açalım. Bak, o dijital gösterge size çok işinize yarıyor mu? Yani gece kullanırken işe yarıyor. Zamanlayıcısı var, uyku modu var. Soğuturken 2A artı modunda çalışıyor. Isıtırken A artı. Ne demek bu A artılar, A eksiler? 2A artı olduğu zaman biraz daha elektrik faturası az geliyor. Evet arkadaşlar, biraz da size şimdi ısıtırken dikkatli ısıtmanız lazım. Çok ısıtırsanız cebiniz yanar. Şimdi başka söyleyebilecek olduklarım. Önemli bilgilerden bir tanesi. Pratik ve yararlı bilgiler. Klima çalışırken güneş ışınlarından doğru içeri girmesine engel olmak için güneşlik ve perdeleri. Bak hemen şu sol tarafta kıydık paraya, aldık güneşliği. Ha, bunu aldık, klima almayız diye düşündük. Yok, olmuyor. İleride bu da alınıyor. Öyle. <laughs> Hava filtresi çok önemli. 15 günde bir değişmesi gerekiyor arkadaşlar.
Şimdi kumandamıza gelelim.
Temizlenmesi gerekiyor. Ya 2 ayda bir. Evet. Klimamız o, kumandamız bu. Normalde çalışması gereken kaçtır? Eğer odan çok fazla, gündüz 22'de çalıştırabilirsin. Böyle ayarlayabiliyorsun. 24, 25, 24 ideal, 23 okey.
Böyle. Şimdi bak şimdi modlarından bahsedelim.
Bu kim?
Mod. Mod. Otomatik modda çalışıyor arkadaşlar. Otomatik modu var. Sonra nem al. Bak nemi alıyor. Havadar gibi değil. Şuradan izlediniz ya. Onun gibi değil. Havadar ne yapıyor? Havayı alıyor, nemi veriyor. Sauna. Klimamız burada. Evet. Otomatik modlardan bir tanesine daha bakalım. Fan modu var. Fanları daha çok çalıştırarak klimanızı yorabilirsiniz. Ancak böyle göster yahu. Aa. Lütfen. Ama düz tutalım. Evet.
Kumanda yok, kumanda.
Gösterge. Göstergeyi kapatıp açabiliyorsunuz. Şu an mesela kapattık. Kapatma moduna geçti. Bizi bilgilendirdi. Evet. Şimdi klima alacaksanız arkadaşlar sessiz de çalışıyor. Bak. Bak özelliğe bak. Sessiz. Bak ses yok. Ekonomi modunda benim en çok sevdiğim mod ekonomi modu. Evet, yumuşak tarafı, fan tarafı. Şimdi bunlardan bahsettikten sonra ısıtmaya geçelim mi? Isınmayalım bu şeyde de.
Hayır.
Zamanlayıcımız var burada. Kumanda nasıl kullanılır? Bunu size öğretmeye çalışabilir miyim? Denerim ama bak şimdi ben de ilk defa elime aldım. Yani 10 IQ sen bunu kullanırsın abi. Bu nasıl kullanılır diye YouTube'a video attırmamıza gerek yok bence. Bak her şey yazıyor. Zamanlayıcıyı ayarlıyorsun, buradan onayı veriyorsun, oluyor. Ardından asıl iş şurada. Bak fanları daha çok çalıştırırsın. Sesi duydun. Sesi duydun. Evet. Abicim bak, klima kullanırken yapmış olduğunuz hatalardan bir tanesi ne biliyor musunuz? Odanızın kapısını kapatmanız gerekiyor. Odanızın kapısını kapatmanız gerekiyor. Bak, kapı açık. Evet, kapı açık. Yani odanızın kapısı kapalı olacak. Evet. Şimdi dış ünitesini biraz gösterelim.
Şimdi göstergeyi nasıl kaybettin oradan, onu bana bir anlatsana.
It's absolutely like that. Can you see that?
Hı hı.
Yeah. Yani arkadaşlar aşağı yukarı size klimayı anlatmaya çalıştım. Şimdi kumanda bu, kullanması biraz zor. Okursunuz, öğrenirsiniz. Çok zor değil ya, bildiğin kumanda yazıyor işte. Soğutuyor, ısıtıyor şey. Bak mesela şu an ne yaptık? Kapattık değil mi? Açıldı. Evet, klima almak isteyen arkadaşlarım varsa çok fazla markalara takılmayın. Yani şikayet vardı. Ben de baktım, çok fazla şikayetler var. Dünya markası Beko sizinle beraber. Çok fazla şikayet var. Ama yapacak bir şey yok. Bütün markalar hakkında bir sürü şikayet var. Biz Beko'dan tercihimizi kullanmak istedik. Fiyat performans ürünü. Bu sırada şunu da söyleyeyim. Arçelik eşittir Beko, Beko eşittir Arçelik. Aha. Sen var istemek çok a. Arçelik. Ya Arçelik'le Beko aynı marka. Güzel insanlar. Buna çok fazla yazmışsınız. Yani yaklaşık ben bir 1000-1500 tane yorum gördüm. Arçelik böyle, Beko çok iyi. Abicim onu kötülüyorsun da o da aynı fabrikadan çıkıyor. Tamam, şimdi biraz da dış ünitesini gösterelim. Ondan sonra videomuzu artık bitirelim. Evet, şu an burada görmüş olduğunuz Beko'nun dış ünitesi.
Orada müşteri hizmetleri şey var. Şu an maksimum performanslı çalışıyor. Ve görmüş olduğunuz gibi hiç ses yok. Ses yok. Sakin sakin çalışıyor. Şöyle biraz da manzara gösterelim. Güneşin batışına az kalmış. Beko, dünya markası. Arkadaşlar size klimamızın özelliklerinden bahsettik. Dış üniteyi de gösterdim. Şu an maksimum seviyede çalışırken dışarıda çok fazla ses yapmıyor. Bazı komşular rahatsız olabilir. Yani klimadan rahatsız olan olur mu ya? Olabilir ya, bilmiyorum ama sessiz çalışıyor dış ünitesi de. Güzel bir efekt oldu. <laughs> Klima güzel. İnverter klima beko 31225 değil mi?
Hı hı.
Evet. Beko 31225 klimamız güzel. Fiyat performans ürünü almak isteyen arkadaşlar varsa her zaman
12.000 BTU.
12.000 BTU. Almak isteyen arkadaşlar varsa lütfen alıcıyı dikkatli alın. Yani kendi servisinden alırsanız garantiniz olur. Siz de huzurla kullanırsınız. Güzel bir klima. Aşağı yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Kararsızım, şu modelimi alayım, odam şu kadar metrekare. Biz hepsini öğrendik. Direkt size apartman analizi çıkartabiliriz yani büyük ev şu kadar metrekare. Hemen ayarlarız kardeşim. 16.000 BTU falan. Hepsini öğrenmiş olduk. Tabi dil sütten yanınca yoğurdu hüf kaşıkla ye. Anladın? A çok, A az para. O fatura hesabını lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Bak şurada bir yer var. Like atmayı unutmayın. Şu bizim havadarı bir izleyin. Nasıl bir gazıkla havadarı izleyin. Like da atın. Kendinize iyi bakın. Şöyle hemen klimamızla çalışmasıyla son bulalım. Beko. Bir dünya markası.